Dostlar, doktorluk biliyorsunuz çok önemli bir meslek, öğretmenlik. Hani bizim çocukluğumuzdan beri hani bazı meslekler kutsaldır falan böyle denir ya. Vallahi ben daha önce de dedim, her, özellikle bu yeni doğan çetesi olayından sonra bana kimse doktorluk kutsal, bütün doktorları tabii aynı kefeye koymuyorum, iyi doktorları tenzih ediyorum ama yani böyle artık bir şeyin kutsiyetini bıraksan zaten kutsalların kutsiyetini artık böyle bir e, saymaz hale gelen insanlar mesleklerini de aynı şekilde. Bakın Şırnak'ta bir doktor ne yapmış biliyor musunuz? Bence bunun diploması iptal edilmesi lazım. Kadın doğum uzmanı gelen kadınlara sen hamilesin diyor. Millet tabii kadın adam ultrasona bakıyor, diyor ki sen hamilesin diyor. Sonra kadınla yolluyor. Kadın kontrole geldiğinde diyor ki senin karnında bebek ölmüş diyor. Kürtaj için böyle para. Ya düşünebiliyor musun ya? Yani dolandırıcılık ama insan sağlığını tehlikeye atan bir dolandırıcılıkla, anlatabiliyor muyum? Böyle karşı karşıyasın. Artık öyle olaylar görüyorum ki aa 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 yani gerçekten ben bile diyorum ki yok abi ya bu kadar olmaz ama oluyor. Ama oluyor. Ve doktor tabii tutuklanıyor. Diğer taraftan başka bir doktor işte e, hastalara şey e, koridordakiyle bir biber e, gazı sıkıp silah gösteriyor. Yani doktora şiddete karşıyız, o ayrı bir konu. Doktora şiddet gösteren, fakat insanlar gerçekten hani bir iş ahlak, hep ne diyoruz? Ahlak sadece namus kavramıyla alakalı bir şey değil ki, her şey. Bu, bu ne? Bu da ahlaksızlık. Mesleki ahlaksızlık. Ve sen ne yapıyorsun? Acaba şöyle dedim, gerçekten kadınları kürtaj yapıyor mu? Çünkü düşünün, bir kadın olarak doktora gidiyorsunuz, ultrasona bakıyor, muayene ediyor, sen hamilesin diyor. Sen de otomatik olarak aa doktor bu yani ben hamileyim diyorsun. Sonra çağırıyor seni. Sen diyor çocuk karnında ölmüş. Şöyle şöyle böyle böyle. Yani emin olun böyle haberleri izlerken ağzım açık kalıyor. Biz doktora da güvenmeyeceksek, yani insanlar biliyorsun hani artık hastaneler böyle ticari bir yer, müşteri olarak seni görüyor. Hala aynı şeyler geçerli. Hastaneye bir giriyorsun. Allah başım ağrıyor de elli tane tahlil istiyor senden. Artık böyle hastaneye şüpheyle bakıyorsun. Doktora şüpheyle bakıyorsun. Ambulans şoförüne bile şüpheyle bakıyorsun. Yani Yeni Doğan çetesinde ambulans şoförü de vardı, o da vardı, bu da vardı. Fakat düşünsene ya, doktor Hamilesin diyor. Acaba gerçekten hamile olanları da pisi pisine kürtaj yapmış mıdır? Böyle de bir durum var. Yani tabii ki tüm doktorlarımızı asla itham etmiyorum. Bu arada on dört Mart'ta tıp bayramı, bütün sağlık çalışanlarının tıp bayramını da kutluyorum. Yani Allah kimseye e, doktora düşürmesin ama doktorsuz da bırakmasın derler ya, öyle bir şey. Bu arada Tanyeli, eski oryantal, biliyorsunuz iki yıla yakındır pankreas kanseriyle uğraşıyordu. Benim de çok yakın bir arkadaşımın arkadaşı, ben de uzaktan tanıyorum, entübe edildi. Bayağı şey bir durumda, yani kötü bir durumda. Allah yardımcısı olsun. Yani ne kadar yaşarsan yaşa kardeşim, dünya ne kadar, yani Cenab-ı Allah sana dokunduğu zaman hiçbir şey yapamıyorsun. Steve Jobs işte bu kullandığımız telefonların şeyi, o da aynı hastalıktan ölürken ne demiş? Vay be demiş. Anlatabiliyor muyum? Vay be demiş. Yani her şey var, güç var, o var, bu var ama vay be'lik oluyorsun işte. Bu yüzden hani bir söz var ya, büyüklenme padişahım senden büyük Allah var misali, öyle bir şey. Fakat şimdi bu gündüz kuşağı programlarını size söylemiştim. Bugün bir gündüz kuşağı programında, dün daha doğrusu, bir kız on sekiz yaşını dolduruyor, sevgilisine kaçmış. Anne baba televizyona çıkıyor. Kızım gel, kızım gel derken kız babasını, kendisini küçük yaşlardan beri taciz etmekle itham ediyor. Ortalık karıştı tabii. Bunun başka kardeşleri de var. Ortalık karıştı. Babaanne stüdyoda fenalık geçiriyor. Sağlık ekipleri falan geliyor. Adam hüngür hüngür ağlıyor. Kadın hüngür ağlıyor. Kızım sen niye böyle diyorsun falan filan derken bugün aynı kız telefona bağlanıyor. Diyor ki ben asla geri dönmeyeceğim. Seviyorum. on sekiz yaşını doldurdum doldurdum. Müge Anlı da diyor ki, yani ben gündüz kuşağı programların kaldırılmasını istiyorum ama Müge Anlı da diyor ki ne bu on sekiz yaş? Bak orada haklı. Bu gençler de böyle, ben on sekiz yaşını doldurdum. Doldurdun da ne oldu? Daha üniversite bitirmemişsin, elin ekmek tutmuyor, işte böyle birisine kapılıp gidiyorlar. Ondan sonra uğraşıyorlar. Neyse, aynı kız bugün televizyona bağlanıyor. Diyor ki ben diyor babama diyor ee, sevdiği erkekle evlenmesine işte kaçmış ya, kaçtığım için babama diyor ben iftira attım diyor. Öyle bir şey yok diyor. Kardeşlerimi yurda alacaklar diyor. E tabii şimdi devlet canlı yayında böyle olunca devlet de bu ailenin elindeki diğer on sekiz yaş altı çocukları devlet koruma altına alıyor. Babayla baba tarafından böyle. Kız da bugün diyor ki hayır diyor, ben iftira attım ve diyor böyle bir şey yok. Şimdi insan nereye geliyor biliyor musun? Var mı yok muya geliyor. Kız işte kardeşlerimi yurda almasınlar, böyle bir şey yok diyor. Bu sefer E, ben gelmeyeceğim, geri gelmeyeceğim diyor. Kadın diyor ki niye böyle bir şey söyledin? Öyle bir noktaya geliyorsun ki bak dün konuştuğunda bu böyledir hayatta da. Dün konuştuğundaki şey aklımızda, insanların aklında acaba kalıyor. Şimdi bu konuya gelince maalesef e, gerçek manada taciz edilenler var ve gerçekten cezası çok büyük olmalı. Fakat özellikle kadınlar, kadının beyanı esas olduğu için ta yirmi sene evvelki davada bu beni on beş sene önce taciz etti deyip gittiği zaman bu durumu kullanan kadınlar da var. Çok böyle iftirayla yargılanan var. Bir öğretmene yapılmıştı bu. Sonra çocuklar işte öğretmen bize düşük not verdi diye mi ne biz öğretmeni hakkında böyle iftira attık diye. Ama bak bu işte diziler, sosyal medya falan bunların hepsi bunları tetikliyor. Bunların hepsi bunları tetikliyor. Yani şimdi bu programların atıyorum size ülkeye ne faydası var? Birinde bir şey oluyor, öbüründe öyle bir şey oluyor. Yani netice itibariyle anlatabiliyor muyum? Bunları eleştiriyoruz diye bana da kızıyorlar. Ama şimdi bakalım bu baba hakkında nasıl bir şey? Bir acaba kalıyor insanların kafasında. Hani adam, hatta avukat Rahmi Bey kıza dedi ki yani sen niye kalkıyorsun da dedi böyle bir iftira atıyorsun diye bayağı bir azarladı. Fakat insanların kafasında bir acaba bırakıyorlar kardeşim. Kafasında bir acaba bırakıyorlar. Ve bundan dolayı da bugün işte ben e, önümüzdeki hafta yayınlanacak Seda Sayan'ın e, bir kanalda başlayan programına konuk olduk. Bant çektik. Ender Saraç da vardı mesela. O, o da bu konuyla alakalı böyle bir müzdarip oldu. Avukatı da benim arkadaşım. E, ve o görüntülerin işte şu olduğu bu oldu. Herkes hemen de onu geçtim ama benim tanıdığım birkaç kişi var. Aynı şeyden müzdaripler. İnsanlar yani bu durumları hani kadının beyanı esastır, odur. Abi ger- gerçekten tacize uğrayanlar <laughs> var, iftira atanlar gibi kendilerini şey yapamıyorlar, öne atamıyorlar, savunamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bir değişik. Bugün bir kuyumcu, tamam mı? <laughs> Kayseri'de bir kuyumcuya bir tane kadın giriyor. Kuyumcunun altınları çıkarttırıyor. Yaşlı da bir kadın ha. Kuyumcunun kafasına taşla vurup hırsızlık yapmaya çalışıyor. <laughs> Bak bunlar var ya, yemin ediyorum çok fazla dizi seyretmekten. Ne zannediyorlar biliyor musun? Bu dizilerde olduğu zaman kimseye hiçbir şey olmuyor zannediyorlar. O dizi bitiyor, yeniden başlıyor. O entrikalar orada oluyor. Normal hayatta sen şimdi yaşını başına <laughs> almış bir kadınsın. Şimdi git.
Hırsızlığa teşebbüsten içeride yat. Ama insanların diyorum ya değer yargıları e, o kadar şey oldu ki, ama bu programları seyret topluma ne verirsen onları alıyor. Öbür tarafta başörtülü fenomenlerin dine vermiş oldukları negatif bakış açısı. Ha, din negatif olmaz ama netice itibariyle kalkmış hala kendilerini savunuyorlar. Benim eleştirdiğim isim vermeden birisi kalkmış kendi alanlarında. Hayır, siz zaten bizim alanımızsınız. Hani bize mi diyor bilmiyorum ama genel olarak bir sosyolojik bir vakasınız şu anda siz. Yani sosyal bir vakasınız ve bu bizim işimiz. Biz işimizi yapıyoruz da siz bir kendinize gelseniz, bir aklınızı başınıza toplasanız çok daha iyi olacak. Öbür taraftan sokak röportajında şöyle bir şey olmaya başladı. Size de söyledim. Erkekler çok böyle narin, kibar olmaya başladı. Şu olmayı kadınlar diyor ki evet erkekler artık prenses oldu. Erkekler işte artık böyle para harcamak istemiyor, olmuyor. Abi erkekleri o kadar böyle e, dışladınız ki kadınlar o kadar erkek rolüne büründü ki erkekler dedi ki o madem öyle biz sakinleşelim, biz de kadın rolüne bürünelim dediler. O yüzden dengeler bozulunca şimdi de onu da beğenmiyor kadınlar, kızlar. Erkekler evlenmek istemiyor. Efendim aa niye erkekler evlenmek istemiyor? Abi siz erkeklerin karşısında hem kocasın, kocan olacak hem eve bakacak. E, ama senin hiçbir şeyine karışmayacak. Sen kafana göre takılacaksın. İstediğin gibi konuşacaksın. İstediğin gibi giyineceksin. Yok efendim ben evlenirim ama benim kıyafetlerime karışma. Arkadaşlarıma karışma. O zaman evlenme. Ondan sonra şimdi yine sorumlu erkekler oldu. Ne o? Erkekler çok kibarlaşmış. İşte lafa söze gelemiyor, sıkıntıya gelemiyor. Ya abi siz erkekleştiniz. Onlar da kadınlaştı. İyi bir şey mi? Hayır değil. Ama korkuttunuz, sindirdiniz. Ha, hepsi değil. Ama bundan beş sene sonra çok pasif böyle genç delikanlılar olacak. Şimdi de kadınlar niye erkekler böyle? Abi böyle. Sen hem kafama göre takılırım, istediğimi yap, yap, yaptıracağım, bana çok iyi bakacak, onu bunu ama biz eşitiz şöyle böyle. Sen onun her şeyine karışacaksın, o senin hiçbir şeyine karışmayacak. Dekolte giyeceksin, hatta bayağı teşhirci gibi giyineceksin. Adam sana aa kıyafetine, erkek arkadaşlarınla dışarıda yemeklere gideceğim falan filan. Geçen yazarın bir tanesi şey demiş, teknede ailece tatil olmaz. Ben desem kıyamet kopar, adam doğru söylüyor. Ben var ya asortik arkadaşlarım da diyor abi olmaz diyor, doğru söylüyor yani. Niye diyor iki aile dip dibe diyor. Yani alkol al alma diyor, olmaz. Ha ben desem kıyamet kopar. Bana göre de olmaz.
Anlatabiliyor muyum? Bana göre ben mesela arkadaşlarımın tekneleri var. Ben giderim, eşleri varsa zaten ben erkek önünde denize girmiyorum da girmem. Onlar girsin karı koca. Onlar zaten karı koca. Ben öyle ben aa, uydururum bir şey. Ay karnım ağrıyor, hastayım falan filan girmem. Ama şimdi kadınlar, erkekler niye böyle oldu? <laughs> Abi biz siz acaba niye bir kadın böyle bir dominant, bak dominantlıktan öte böyle umursamaz, savurgan e, ve e, hovarda tipli kadınlar oluştu. E siz erkeklerin yaptıklarını yapıyorsunuz. Erkekler çapkındı, siz de çapkın oldunuz. Erkekler aldatıyordu, siz de aldatıyorsunuz. Erkeklerin, erkeklerde beğenmediğiniz ne varsa hepsini yapıp sözüm ona eşitliği yakaladınız. Sonuç itibariyle şimdi erkekler de pasife çekti kendini. Evlenmekten de bu şeyden dolayı yok süresiz nafaka o bu bilmem ne. Aa onunla mı uğraşacağım? E şimdi erkekler niye evlenmiyor? E ben her zaman söylüyorum, ben de erkek olsam evlenmem. Evlenmem. Sokak röportajları hoşuma gidiyor. Orada halkın refleksini tutuyorlar. Bu arada her Ramazan'da sorulan saçma sorulara her sene gelişen dünyaya göre boyut değiştiriliyor. Bir gün de bir, birisi Diyanet İşleri Başkanı, Diyanet İşleri'ne sormuş. Kulak damlası oruç bozar mı? Diyanet'in verdiği cevap. Eğer kulaktan mideye iniyorsa bozar. İnmiyorsa <laughs> bozmaz. Yani e, kulak damlası bu. Mantıken bozmaması lazım. Sonra kısmetse olur. Anladın mı? Yarışmacısı herhalde. Eski yarışmacı bir çocuk A T V'de Nihat Hatipoğlu'na <laughs> diyor ki Hazreti Adem diyor elmayı yediren Havva olduğu için hani kadınlar bizimle uğraşması falan. Abi nasıl din cahili, bak nereye geliyoruz kardeş? Abi vallahi bizim bu güzel dinimizin onda birini öğrenseler böyle saçmalıklara her sene var ya sakız çiğneyince bana göre bozulur oruç. Çünkü Diyanet fetva vermiş, şekersiz değilse bozulmaz. Yok abicim. Şekerli şekersiz çiğneme ya. Millet de bir ibadet yapacak. Anladın mı? Bir ibadet yapacak. Oo Allah'ı ihya ediyor sanki. Ya kendine yapıyorsun. Bak çok ciddiyim. Millet bir ibadet yapacak. Sanki Allah'ı ya o bozar mı bozar? Yok bozmaz. Bana göre bozar abi. Niye riske atayım ben? Ne biliyorsun o onun içinde farklı bir kimyasal koymadığını?
Nereden biliyorsun? Evet, bu arada Zorlu Holding'in biliyorsunuz C E O'suyla alakalı bir olay yaşandı üç hafta önce. Fakat Zorlu Holding o C E O'yu istifa ettirmiş, görevden alındı da işte istifa. Bence o hala orada yapıyordur. Eski C E O'yu koydular. Benim kendi fikrim yani. Ee, bana göre e, o çocuk hala orada işini yapıyordur. O C E O'su, C E O da orada göstermelik duruyordur. Çünkü otuz sene, yirmi altı senedir hala galiba oradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. E, fakat bir açıklama yaptı. İşte şirket içi yazışma. Hayırlı Ramazanlar kimseye demedi. O şirket içi yazışmadaki de şey bizim geleneğimizde işte Ramazan kutlamak yoktu. Aslında oradan çıktı olay. Kutsallarda iki C E O arasında baş C E O ile alttaki C E O'nun yazışmasındaki çekişmeden dolayı ve buna rağmen Zorlu Holding bu toplumdan açıkça bir özür dileyip hayırlı Ramazanlar demedi. Tabii o zaman bu tepki alınca üç hafta geçti aradan ve Zorlu'nun amiral gemisi Vestel'den rekor zarar. Şimdi bu ülkenin insanların ayarlarıyla oynamayacaksınız. Bu ülkenin insanların kutsallarına saygılı olacaksınız. Ya siz bu insanlara e, hayırlı Ramazanlar demediğiniz insanlara, ben de dahil <laughs> olmak üzere, benim de evimde o markadan var. Kendi markanızı satıyorsunuz. Onlara hayırlı olsun demiyorsunuz ama Christmas'ı kutluyorsunuz, onu kutluyorsunuz, Anneler Günü'nü bu kampanyalarla bunları yapıyorsunuz ve e, bayağı büyük bir e, zarar görünüyor. E, şimdi şunu anladınız değil mi? Değerler ne kadar önemli. Bir kişinin koskoca bir markaya yaptığını günlerce konuştuk burada ve yirmi altı yılda yapmış olduğu kariyeri, ha diyeceksin ki ona bir şey olmaz. Doğru, haklısın. Amerika'ya gider, oraya gider. Çünkü bu markanın yurt dışında da bir yerden çıkar. Çünkü insan beyni önce abartır, sonra alışır, sonra unutur misali. Aynı o şekilde e, şey yapacaktır. Anlatabiliyor muyum? Bir şekilde varlığını devam ettirecektir. Ama e, bir hayırlı Ramazanlar demediler. Şahsen ben de çok hayal kırıklığına uğradım. Ya bir hayırlı Ramazanlar deyin. Enteresan. Açıklama böyle sıradan bir açıklama. İşte şu göreve başlamıştır, o gitmiştir, bu gelmiştir. Hani şirket içi, içi yazışma. İyi de e, şirket içi yazışmanın şirket politikası olduğunu yazıyor baş C E O. Öbürüne de niye personelinkini kullandın diye fırça atıyordu. Bir hayırlı Ramazanlar dilemediler. Dişe dokunur bir zararmış. Aslında buna sevinmemek lazım. Bazıları o olsun falan ama istihdam.
Binlerce işçi çalışıyor. Niye böyle olsun? TOGG'un da biliyorsunuz yüzde otuz galiba, yüzde yirmi ne ortaklarından. Yani niye böyle olsun? Ben var ya bu tip şeylere oh canıma değsin diyemiyorum. Niye? E istihdam var abi, işçi var, orada çalışanlar var. Ama e, insan enteresan diyor, anlatabiliyor muyum? Yani bunu neden? Ama bu ülkede maalesef dedim ya size bir önceki videoda işte Üsküdar Belediyesi'nin işte TÜİK <laughs> eğitimi ya. Bunların hepsi normal ama millet birbirine hayırlı Ramazanlar diyecek ya da size bir video atıyor. Gerçekten oruçluyum demeye korkar hale gel- getiriyorlar seni. Sanki oruçsuzlar çok daha üstün vasıflı. Hayır, herkes ameliyle üstün vasıflı ama orada takdir edilecek biri varsa oruç tutanlar. Fakat maalesef biz ülkede bunlarla uğraşıyoruz değerli dostlar. Bir taraf, her iki tarafta saçmalamış durumda. Anlatabiliyor muyum? Her iki taraf da öyle bir saçmalamış ki hani hangisini nereden tutacaksın? Sonra bana laf söylüyorlar, sana bana laf söylüyorlar. Al bak, dün size bahsettiğim, gösteriyorum. Bakar mısınız şu hareket? Bir önceki videodaki tweak, kalça sallama yani. Bakın. Gene çıktı Üsküdar'ın manevi ruhu. Ya Üsküdar'ın manevi ruhunu geçtim. Ramazan'ın manevi ruhunu da hadi geçtim senede bir ay. Ya insan olmanın manevi ruhuna yakışır mı? Dünden beri haberler dönüyor değerli dostlar. Yani ben yani çok enteresan. Şurada bir haber gördüm de sizinle onu böyle böyle canlı canlı yapmak. Aslında YouTube'da canlı yayın da yapmam lazım da benim. Ah bu Sevda neye vakit bulacak acaba? Yani bu arada şunu söyleyeyim. Ee, Selahattin Demirtaş'tan cezaevinden acayip acayip e, e, birlik beraberlik mesajları geliyor. Şöyle demiş: artık hiçbir Kürt Türkiye'nin karşıtı, düşmanı, tehdidi olmayacak. Türkiye gibi büyük ve güçlü bir devlet bütün Kürtlerin devleti olacak. Ama gel bunu bazılarına anlat. Anlatabiliyor muyum?
Ya terörsüz bir Türkiye diyorsun, onu bile çok görüyorlar. Neredeyse gidip bazıları yalvaracaklar. Anlatabiliyor muyum? Diyecekler ki ah ne olur silah bırakmayın falan. O hale gelmişler. Evet değerli dostlar, bugün biraz entelektüel şeyleri. Ha Almanya'da birisi Türk, hani Almanya'da her şey ucuz diyor ya, bir tane salatalık gitmiş markete bir nokta küsür euro, T L ile çarp bakalım kaç para diye. Hep hani burada orayı euro ile çarpıp burayı gösteriyorlar ya, o da diyor ki hadi bak bir tane salatalık bir buçuk euro mu ne? Diyor ki hadi çarp bakalım diyor T L ile kaç para diye. Yani her ülkede kendi şeyinde sıkıntı var. Dünyada bir sıkıntı var. Ve e, ama bizim ülkemizde öyle bir kitle dedim ya var ki sadece Türkiye'de e, şey varmış gibi e, sıkıntı var. Ha Türkiye'de sıkıntı yok demiyorum, var. Problemler var mı? Var. Ama e, sanki bütün dünyada, bütün Batı'da ve Amerika'da her şey süt liman, herkesin bir eli yağda, bir eli balda. Yok böyle bir dünya. Zaten bundan sonra böyle bir dünya olmayacak. Size tavsiyem fiziki altın alın ve fiziki altına yatırım yapın ya da gümüş, kıymetli madenler. Tekrar ediyorum, köyünüzde varsa bir toprağınız, gidin bir kulübede olsa yapın. O toprak size lazım olacak. Gidip çapalayın. Yoksa gidip alın. Bir karış da olsa alın. Bak bundan beş sene sonra diyeceksiniz ki ya bu kadın bize söylemişti diyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Söylemişti diyeceksiniz. Evet değerli dostlar. Dedim ya. Ha bu arada e, oyuncu, onu da söyleyeyim. E, Şinasi Yurtsever e, iyi bir oyuncuydu. elli bir yaşında mide kanserinden vefat etmiş. Ne kadar çok patladı değil mi bu e, kanser olayı? E, söylüyorum yani. Bir şeyleri boşuna yaptırmadılar. E, ve kalp krizleri, on yedi yaşında bir çocuk halı sahada görüntüleri izledim. Çok üzüldüm. E, kalp krizi geçirip vefat etti. Tabii ki herkesin ömrü Cenab-ı Allah'ın belirlediği kadar ama tedbir, tevekkül, takdir diye bir şey var. E, bu yüzden bugün de programda e, dün program çekmiştim Seda Sayan'la e, şeyde Ender Saraç. Anlattığı her şey fabrika ayarlarına geri dönün. Yani Anne yemekleri, evde yemek pişirin. Tencere, bu yediklerimiz tencere yemekleri pişirin. Yani evde pişsin yemek. Yediklerimiz o dışarıdaki hep içinde bir katkı maddesi var. Otomatik olarak o insanın bünyesine de yansıyor değerli dostlar. Evet, bugün de böyle birazcık yurttan haberlerle e, şey yaptım. E, biraz harmanlayayım dedim e, şeyleri, haberleri ama diyorum ya, doktora bak ya, en başa dönüyorum. Kürtaj. Önce hamilesin, sonra çocuk öldü, kürtaj, ondan sonra bu şekilde. Öbürü öyle. Allah diyorum ya herkese akıl fikir ihsan etsin. Yani gerçekten şu dönemde iradesini, şuurunu kaybetmeden dindar, dindar olmayan, sağcı, solcu hiç fark etmez. Yaşayabilene ne mutlu, selam olsun. Görüşmek üzere.